Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün İdilciğimin doğum günü. O yüzden onun doğum günü kutlamaya gideceğiz. Normalde bir mekana rezervasyon yaptırmıştık. Yemek falan yiyecektik. Sıla'nın işi çıktığı için, iptal edemeyeceği bir işi çıktığı için yemek yemeye gidemedik. Sonra Sıla'nın işi düzeldi. Ama biz mekan rezervasyonu iptal ettirdik. Benim altıda dersim var. Ona yetişeceğim. Gidemedik yani. Gidemiyoruz. Başka bir yere kahve falan içmeye gideceğiz. Ben hala hastayım. Son üç videoda olduğu gibi asla düzelemedim. Ee, bu kadar ya. Şimdi giyineceğim. Saçlarımı yıkadım. Banyo yaptım. Saçlarımı falan kuruttum. Giyiniyorum. Okula gideceğim için öyle şık falan giyinmeyeceğim. Boğazlı kazak, kot pantolon. Şık hızında giyinip geldim çünkü vaktimiz çok yok. Benim saçlarım önceden düpdüzdü. Şimdi artık kıvırcıklar. Yani kurutsam bile kıvırcıklığı gitmiyor asla. Önceden benim saçlarım uzun ve düzdü. Sonra bir anda bu kadar kısa kestirince ne oldu? Kıvırcık oldular. Şaka gibi gerçekten. Böyle söylüyorlardı ve ben inanmıyordum asla. Saçlarım da çok dökülüyor. Hastalıktan mıdır nedir? Sonra da argan yağı sürelim. Saçlarım yumuşacık olsun. Zaten yumuşaklar daha da yumuşak olsun. Aslında benim saçım çok değişik. Neyle yıkarsam yıkayayım çok güzel kokuyor. Yani diğer kokular şey etmiyor saçıma. Mesela bazı kullanımların saçı, bir insanın saçı şampuan kokmaz. Hava da böyle bir güzel gibi. Ben hastayım. Çok hastayım. Bir daha tarayayım, gideyim kurutayım saçımı. Tamam, hazırım. Ha, yağları da göstereyim. Saç oldu her yer. Ee, şu Urban Care'in argan yağı. Sonra bu da Urban Care'in gene. Biyotin ve kafeinli saç güçlendirici, sağlıklı uzamaya yardımcı, dökülme karşıtı toniği. Bakıyorum, test ediyorum. Dökülmezse alırım bir daha. Hadi şimdi kurutup geliyorum, nasıl kıvırcık olacak. Şöyle giyindiğimde göstereyim. Kot bir pantolon, üstüne de simli bir kazak işte ya. Hastayım, öyle bir özenecek bir halim yok.
Ben hastaysam saçlarım da hasta. Bakın düzgün kıvırcık bile olmadılar. Onlar da hasta çünkü. Size yemeğe gitseydik yiyeceğim elbiseyi göstereyim mi? Ama hiç ayakkabı çıkarayım. Neyse kalkayım. Şimdi oturmuştum da. <laughs> Bakar mısınız? Mükemmel bir elbise. Upuzun böyle. Çok güzel bir elbiseydi. Neyse artık. Bir dahaki yemeğe gittiğimizde giyerim. Ne yapayım? Şimdi ölü gibi durmayayım böyle diye. Sonuçta arkadaşımın doğum günü. Hemen bir rimel, bir de dudak nemlendirici sürüp geliyorum. Evet, hazırım, çıkabiliriz. Bir rimel bile insanı ne kadar değiştiriyor. Kedim de. Kedime bakar mısın? Anne, kendini temizliyorsun. Neyse, çıkabilirim. Şu kızın doğum günü.
Değil aslında.
Abi öyle geliyor. Kim? Herkes kendi şeyini. Sıla sen ne aldın?
Karamel latte.
Bu da normal latte aldı. Tamam, okey, şu an çok iyi. Hadi aç.
Dur bekle. Tamam hadi.
Beğeneceğine adım kadar eminim bak. Eminim. Ben aşık oldum.
Bu kadardı.
Ne? İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın.
Biz buradan
Ay.
Sen şöyle gel.
Ay.
Çek beni. İlk benim.
Bir bronz.
Girmeye çalışıyorsun ama giremezsin. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Böyle bir yeri var. Şurası az önce girdiğimiz yer.
Sonra bana can. Mesela bir
Çıktık şimdi. Çok hastayım ya. Salted karamel latte aldım.
Çok güzel tadı ya.
Çok iyi. Tabii Starbucks'ta bin basar.
Hepsini atayım. Hayır.
Bir de sandviç aldım.
Bak yükleseniz şimdi, yükleseniz hemen atardım size.
Bakayım.
Ama şu an yüklemedim, size atamıyorum.
Sandviç aldım. Çok güzel. Acıkmıştım.
Ya dur internet açayım.
Çıktık, Sıla'lara gidiyoruz.
Annem açmıyor.
Hı, açtım. Çok güzel değil mi?
Cildimiz böyle parlıyor. Bak ışık çok güzel. Evet, ışık çok güzel vuruyor.
Sıla'lara gidiyoruz bu arada.
Bir kahve de benden.
Üçüncü kahve.
Kahve. Sabah beşten dört.
Evde içtiğimi saymıyorum. Videoyu editleyecekken fark ettim ki videoyu kapatmamış. Hemen videoyu kapatayım dedim. Ne yaptığımızı anlatayım. Sıla'lara gittik, yemek yedik. Oradan İdil'lere gittik, çay içtik. Oradan ben çok hastaydım. Eve gittik. Erken dağıldık. dokuz gibi dağıldık. Eve gittim zaten direkt duş alıp yattım. Şimdi okula gidiyorum. Yani çok konuşamayacağım. Boğazım falan hala çok kötü. O hava o kadar sıcak ki. Ben yine de boğazlı gideyim. Tekrar hasta olmayayım diye. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.